Dolayısıyla insanın yapısında var zaten şu demin söylediğiniz şeyler. Nefse uymak, menfaatini ön planına çıkarmak, doymamak. Bunlar insanın yapısında var. Dolayısıyla biz kendimizi nasıl kontrol edebiliriz? Ya bir dini hissiyatımız var, kalbimizde bir yasakçı vardır. Hani derler ya kuldan korkmuyorsan Allah'tan utan diye. Veya hukuk sistemi bizi kontrol eder. Demek ki bizim dini argümanlarımız bizi bağlamak için, gemlemek için, sınırlamak için yetmiyor. O zaman çare ne?
Hukuk.
Hukuk. Ben bu memlekette en çok neyle kavga ettim? AK Parti ile ilk kavgam öyle başladı. Böyle özelleştirme olmaz dedim. Neden? Ya ben diyorum ki özelleştirmeyi ben biliyorum. Özelleştirme şu demektir. Bu bizi yeni kavram değil ki. Bir kamu kurumunu birine verirsiniz. Devlet ben ticaretten çıkıyorum der. Onu alan bir, oraya yatırım yapar. İki, o işi geliştirir, istihdamı artırır. Üç, belli bir süre sonra size geri döner. Şimdi ben size bir özelleştirme misali vereyim. Giresun Seka'yı sattık. Kime sattık? Oradaki bir tüccara sattık. Geliştirelim diye almadı. İstihdamı artıralım diye almadı. Üretimi artıralım diye almadı. Çünkü bütün sekalar bitti. Şu anda biz kağıdı yurt dışından alıyoruz. Korkunç rakamlar alıyoruz hem de. Peki onu alan, dikkat edin, 5 milyona. Çok garip ya, inanamayacaksınız. Bakın, dindar ve hukuk reform yapacak bir hükümet arsasını geri devlete sattı. Kaça sattı biliyor musunuz? 68 milyon TL'ye.
5 milyon almıştı.
5 milyon. Makinaları da hariçiye mezata sattı 15 milyon TL'ye. Etti mi 83 milyon? Türk Telekom'u biz özelleştirdik mi? Özelleştirdik. Kaç paraya sattık? 4 milyar dolara.
4 milyar, 4 milyar 250 milyon dolar bir şey.
Geri döndü. Kaça döndü bize? 24 milyara döndü.
Borcuyla.
Borcuyla. Dini hassasiyetlerimiz, çok özür dilerim, affınıza sığınarak söylüyorum, bizi bir istikamette tutmuyor. Hukuku da bir kenara bıraktığımıza göre, yargılama yakamıza yapışıp da gel bu yanlıştır demediğine göre, o zaman nasıl bu hayat yürüyecek?
Ne yapacağız?
Yani bir tek çare var. İşçi hayatta şu anda bize ihtiyaç olan ne? Bir hukuk hayata geçirmek. Adalet, hürriyet, müzakere zemini. Daha doğrusu isim ve resimden ibaret olmayan cumhuriyeti kuvvetler ayrılığıyla birlikte hayata hakim kılmak.